Fadime, hayatımızda ilk defa bale seyretmek gittik ama o kızlara çok acıdım.
He. Niye ki?
Ya o kızlar parmaklarının üzerinde böyle dans edeyler, oynayırlar. Halbuki o kızlara o kadar eziyet edileceğine daha uzun boylu kızlar bulamadım.
He, Temel, sanattan anlamadığın nereden belli oluyor ha? O kızların parmaklarının üzerinde dans etmelerinin sebebi başkadır.
Ya ne tu?
Sen oyunun başında uyuduğun için kızlar da seni uyandırmamak için parmaklarının üzerinde dans etti.
He mi?
İşte sanatçının duyarlılığı budur.
Ulan gecenin bu saatinde kim kapı çalıyor? Komşunun duyarlılığı da budur. Kimdi bu ya? Gel.
Ula Temel nereyesin?
Ne oldu lan?
2 saat seni arıyorum.
Ulan bir yere gitmiştik, yoğurdum buralarda, hayırdır?
Ula dün akşam seni rüyama gördüm. Bana çok önemli şeyler anlattın ya.
Ulan gel anlat bakayım, hayırlara gitsin, gel.
Ya.
Otur bakayım, çıkar üstünü rahat otur ha. Anlat bakayım ula, hayırdır?
Ula Temel. Ya hayır mıdır şer midir bilmiyorum. Zaten ben de rüyamda gördüklerimi hatırlamıyorum. Belki sen hatırlayasın diye buraya geldim da.
Ula fırtına çıktı herhalde ha. Yağmur da yağıyor. Ula sen geri de gidemezsin, senin evde bayağı uzak ya. Sen kal burada he mi bu akşam? Ya ulan misafirimiz ol işte, ne var ya, ne burada kıvrılır yatarsın bir yerde.
Ya öyle değilsen öyledir de.
Ya saat geç oldu hadi. Fadime hadi kalk sen de. Kalk haydi sen ha böyle yat. He mi? Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol size de size de.
Gecenin bu saati tamam geldim. La ilahe illallah. Ula Dursun senin ne işin var dışarıda? Ula ben seni odaya bırakmadım mı?
Ula Temel sen bana demedin mi akşam bizim eve kalabilirsin.
Ee?
Ben de gittim evden pijamalarımı almaya adam.
Ha iyi yaptın, iyi uşağım. Hadi ha git yat git yat ha.
Eğer bir eczaneyi soyacaksanız öncelikle doktordan tok karnına soygun yapabilir diye reçete almanız lazım.
Bu bir soygundur. Çabuk kasadaki her şeyi ver.
Ya reçeteniz var mıydı?
Yok.
Kusura bakmayın beyefendi, reçetesiz hiçbir şey veremiyorum.
Efendim kendi kendine konuşana deli derler. Ama kendi kendine mektup yazana ne derler bilmiyorum. İzleyelim görelim.
Ey gidi eski günler. Gençliğim aklıma geldi.
Gençliğimde 100 metreyi 8 saniyede koşardım.
Deme yahu, bu bir dünya rekoruydu. Nasıl becerdin?
Kestirmeden koşardım da.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ula Dursun ne yazaysın?
Hiç, ha böyle kendime mektup yazayım.
Nasıl? Kendine mi?
Hey.
De bakayım ne yazaysın?
La bu ne saçma soruydu. Daha postada mektubu almadım ki bileyim onu.
He?
Efendim bizim Temel çapkınlık provasını karısı Fadime ile yapmış. Sen sen ol Temel, karını bu işlere bulaştırma, akıllı ol. <laughs>
Hoş geldin Temel.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Neyin var?
Bana bak, ben aşık oldum ya.
Ne? Aşık mı oldun?
He.
Kime?
Sağ.
Ne, bana mı? Doğru mu dersin Temel?
Bana bak, etkilendin değil mi?
He, çok etkilendim.
<laughs> İyi, o zaman ben bu laftan daha çok karı tavlarım.
Ne?
<laughs>
Oy senin.
Efendim Kurban ve Ramazan bayramı dışında kılınan başka bayram namazı var mı? Çok merak edelim, izleyelim, görelim. <laughs>
El Fatiha!
Ula Temel, bundan 2 hafta önce dayın öldü. Dedim ben cenaze namazını kılmasını bilmiyorum, namazı kılmadım. Ula bugün kaynanan öldü, baktım en on safa namazı kıldı. Bu nasıl işti ya?
Ula Dursun, ula bu cenaze namazı değil, bayram namazıydı, bayram. Dursun, dünyada en mesut insan kimdir?
Ha. Ya nereden bileceğim?
Bilmiyor musun?
Yok.
Ula Adem babamızdır da.
Ula niye ki?
Kaynanası yoktur da ondan.
Ula sağ ne şeytanlık var ya, ya ciddi şuna.
Lokantaya girdiğinizde size getirilen çorbanın sıcaklığını nasıl anlarsınız? Temel'in yöntemi de bambaşka. Bir izleyelim bakayım. <laughs>
Hoş geldin Emice, ne alırsın?
Hoş bulduk torunum. Ha oradan bir çorba getir bana.
İçecek mi çalır mısın?
Yok o yeter bana.
Tamam Emice. Buyurun.
Bu çorba soğuktu, bunu içeri getir.
İyi. Buyurun Emice.
Bu çorba da soğuktu, bunu da geri getir.
Tamam.
Buyurun.
Bu çorba da soğuktu, bunu da geri getir.
Ya emice, 3 defa saat çorba getirdim, üçüne de soğuktu diyorsun. Ağzına bir kaşık koymadan bunu nasıl anlar sıcak mıydı soğuk muydu diye ya.
Ula bu sıcak olsa parmağın izini olur muydu?
Evet, şimdi canlı canlı bir fikir anlatayım. <laughs> Sıra bende. Temel Dursun asker olmuş. Bizim Temel'le Dursun. Efendim ikisi asker. Bir gün komutan Temel'i çok sever. Hem gerçekten çok seviyor. Bir gün yanına çağırmış. Demiş Temel, bir soru soracağım sana. Sor komutanım demiş. <laughs> İslam'ın şartı kaçtır? Temel hiç tereddütsüz anı 40'tır komutanım demiş. Komutan buna bir Osmanlı tokatı yaslamış. Terbiyesiz demiş. İslam'ın şartı 40 mıdır demiş. Çık dışarı. Bir tokat neyse Temel burnundan kanamış dışarı çıkmış Dursun'dan karşı karşıya. Ulan ne oldu demiş. Demiş ya komutan bana bir şey sordu. Ben de cevap verdim, tokat vurdu bana. Ne sordu demiş, işte İslam'ın şartı kaçtır dedi. Ne dedin? 40'tır. Ulan terbiyesiz demiş ya. Hemen içeri gir, elini öp komutanın, özür dile 5'tir de. Katiyen olmaz demiş. Lan niye? Ya demiş adam 40'ı kabul etmeyi 5'e iner mi demiş. <laughs>
Ula!
Ulan Dursun!
Niye Aziz?
Sen neredesin burada?
Ula ben vapur bekliyorum. Sen ne arıyorsun buraya?
Ben de tren bekliyorum.
Ula tren buradan geçer mi?
Vapur geçiyorsa tren de geçer. Sen git başka yerde bekle.
Ula benim buraya işim var. Sen git başka yere bekle, yürü.
Bana bak sen bir şey saklıyorsun.
Yok ula.
Yok yok bir şey saklıyorsun.
Bir şey değildi.
O elinde bir şey var senin.
Ula çiçekti.
Çiçek de sen burada bir kızı bekliyorsun değil mi?
Ula manitamı bekliyorum.
Ya git başka yerde bekle.
Yo manitam buraya gelecek.
Ya başka yere gidiyorsun bana ne ya?
Ula senin arkana bir şey bakacağım ne ula?
Yok yok.
Ula ne ula?
Lahana dur.
Ula lahananın ne işi var senin arkana? Ula bakacağım.
Bu da çiçek dur.
Ula sen kimi bekliyorsun?
Ben mi?
He.
Ben de kız arkadaşımı bekliyorum.
İyi değilsin. Sen git başka yere bekle hadi.
Ya sen git başka yere bekle bana ne ya?
Ya benim manita bu taşın dibine gelecek.
Bana öyle dedi benim manita, o da buraya gelecek.
Tamam sen git öteye bekle, ben buraya bekleyeyim hadi.
Ha, tamam bekleyelim.
Ulan Niyazi?
Ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha de.
Ulan benim manita var ya acayip güzel oldu ha.
Benim manita da güzeldir.
Ya benim manitam var ya gözleri ha böyle masmavidir.
Benim manitanın gözleri de masmavidir.
Böyle saçları böyle sapsarıdır.
Benim manitanın saçları da sapsarıdır.
Benim manita köyün en güzel paçısıdır.
Benim manita da köyün en güzel parçasıdır.
Benim için babası muhtardı.
Benim köyün babası da muhtardır.
Benim için babasının cipi var.
Benim köyün babasının da cipi var.
Ulan benim için babasının cipinin lastiği ha bu kadardı.
Ulan benim köyün babasının cipinin lastiği de bu kadardır.
Benim için babası Hüsamettin'di.
Ulan benim köyün babası da Hüsamettin'dir.
Ulan çıkar adam Niyazi.
Arada sen git.
Ulan Niyazi çıkar adam değilim sana.
Sen git.
Ulan çıkar adam.
Bir dakika dursun dur dur dur. Çek elini bir dakika bak.
Ne oldu?
Bak şimdi aklıma bir şey geldi.
Bak bu böyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Bak şimdi bıçağın yanına mı dur?
Cevap edin.
Ha, benim bıçağım da yanıma dur. Şimdi biraz sonra Fadime buraya gelecek ya.
He.
Şimdi Fadime buraya gelir gelmez biz bıçaklarımızı çekeceğiz.
He.
Yalandan birbirimize saplayacağız.
Ula sen gerçekten saplarsın.
Ulan saplamam ya. Şakadan şakadan.
Ula sen dedenle babam dedim öyle bıçakları soktu karnına bıçağı.
Ulan eşeği karıştırma şimdi ya. Biz şakadan. Ha, şimdi birbirimize saplaymış gibi bıçaklarımızı yapacağız.
Tamam ula. He.
Böyle elde numarasıyla yere yıkılacağız.
He.
Fadime hangimizin başına koşup ağlamaya, sızlamaya başlarsa onu seveyim demektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.